Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarından alım duyuruları geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam ediyorum. Arkadaşlarım, Ticaret Bakanlığı'nın sürekli işçi alımı var. Bu alımla ilgili tüm detayları ele alacağız. Daha sonra başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştirmemiz gerekiyor, bu konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır arkadaşlar. Oralarda da anlık paylaşımlar yaparak sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım, başvurularımız online bir şekilde gerçekleştirilecek. Şahsen ya da posta yoluyla bir başvuru alınmayacak. Başvurularımızı burada belirtilen internet adresi üzerinden gerçekleştireceğiz. Ben linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Başvurular 15 Şubat'ta başlayacak. 4 gün sürecek. Sizler bu süreç içerisinde ilgili linke tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Alım yapılacak kadrolara baktığımız zaman koruma ve güvenlik görevlisi silahlı alımı gerçekleştirilecek. Alım yapılacak iller burada belirtilmektedir arkadaşlar. İkinci olarak beden işçisi alımı gerçekleştirilecek. Alım yapılacak olan şehirler ise burada belirtilmektedir. Başta da belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, başvurularımızı İşkur üzerinden online bir şekilde gerçekleştireceğiz. Başvurumuzu yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunlardan bir tanesi, yalnızca bir alanda başvuru yapabiliyorum. Mesela beden işçisi alanına başvuru yapacağım. Koruma ve güvenlik görevlisi alımına başvuru yapamıyorum. Başvuru yaparken herhangi bir KPSS puanı gerekmiyor arkadaşlar. Fakat sizlere sözlü sınav yapılacaktır. Sözlü sınava girmeye hak kazanan adaylar arasından noter kurası çekilecek ve bu sonuç dahilinde 4 katık aday asıl ve asıl sayı kadar da yedek aday doğrultusunda alımlar gerçekleştirilecek. Eğer sizler ilgili ilana başvuru yapacaksanız Ticaret Bakanlığı'nın web sayfasını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizlere herhangi bir tebligat ya da bilgilendirmede bulunmayacaklar. Ticaret Bakanlığı'nın web sayfasında ilgili duyurularda gerekli bilgiler yer alacaktır. Başvuru şartlarına baktığımız zaman önemli olan noktalar üzerinde duracağız arkadaşlar. Askerlikle ilişkinizin olmaması oldukça önemli. Herhangi bir akıl sağlığınızın bulunmaması gerekiyor. 18 yaşınızı tamamlamış ve 35 yaşınızı doldurmamış olmanız oldukça önemli. Güvenlik görevlisi kadrosuna başvuru yapacaksanız en az ORTAÖĞRETİM, en çok ÖNLİSANS mezunu olmanız gerekiyor. Lisanstan mezunsanız ilgili alana başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca özel güvenlik kimlik silahlı kartına sahip olmanız gerekiyor. Özel güvenlik kartınız silahlı değilse başvurunuz olumsuz sonuçlanacaktır. 7 gün 24 saat vardiyalı sistemde çalışmaya engel bir durumunuzun olmaması gerekiyor. Özel güvenlik görevlisi olur şeklindeki sağlık kurulu raporu. Erkek adaylar için 1.72 santim, kadın adaylar için ise 1.65 santim boy şartını sağlıyor olmanız sizlerden istenilen özellikler içerisinde yer almaktadır.
Beden işçisi kadrosuna başvuru yapacaksanız en az ORTAÖĞRETİM mezunu olmanız gerekiyor. Burada belirtilen şartı taşıyor olmanız sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Kura işlemleriyle ilgili olarak liste kurumun internet adresinden ilan edilecektir. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Kura çekilişi Şubat ayının 25'i saat 11'de Ticaret Bakanlığı konferans salonunda gerçekleştirilecek. Salgından kaynaklı olarak sizler web sayfası üzerinden ilgili linke tıkladıktan sonra canlı olarak kurayı izleyebileceksiniz. Kura'nın gerçekleştirdiği gün ve saatte videonun kayıt altına alınacağını belirtmişler. Duyurunun detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Çevrenizde başvuru yapabilecek arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu nedenle kanalımıza abone olup ve bizleri arkadaşlarınıza önerirseniz sesimizi daha çok kişiye duyurabiliriz. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.